Çekmiyormuşum ki. Şşş. La yoksa ben az öncekileri hiç çekmedim mi?
Kırmızıya bastım mı çekiyor.
Bir şey çekmemişim. Şu anda yutkunmaya başladım. Sıkıntıdan dolayı sen yaptın. Oo Emirhan çok yükseğe çıkıyorsun Emirhan, baksana. Oo, gökyüzündesin. Masal sen de gel aşkım.
Sadece
He. En güzeli bundan almaktı ha. Hiç aklımıza gelmedi. Aa, kediye bak, kediye, kediye, kediye. Kedi geldi, kedi, kedi, kedi. Aa, çok tatlıymış. Kedi de parka oynamaya geldi. Aa, kedicik. Ay, çok güzelsin ya. Çok tatlıymış bu kedi. Park kedisi. Bak Emirhan, bak kedi geldi buraya. Hadi bin, hadi bin. Hadi oynat hop. Düt düt Emirhan. Emirhan nereye gidiyorsun? Korkma korkma, otur. Gitti o.
Anne gördüm
Masal, masal. Masal sus.
Sil onu.
Şunları tutman lazım. Nasıl sileceğim?
Oğlum kocaman çıkardı. Ay.
Ay dur dur ay. Aa, nasıl salladın onu ya? Hem bakıyorum. Oo. Sen çık bir de senle görelim onu ben. Çık bakayım bir. Tamam hadi çık. Oo, at gibi götürüyorsun onu aynı.
Ama böyle olmuyor.
Olmuyor mu öyle? Aa, öyle de yapılmaz ki. Boşken çok çabuk sallanıyor değil mi?
Gördüğüm gibi
Evet. Hadi gidin kayın bakalım siz şimdi. Evet, çok mu güzelmiş? Hadi babanın yanına gidelim.
biliyor bari.
Olabilir.
Ben de ben de biliyorum.
Aferin, kardeş tırmanabilir bence de. Birazcık dikkatli olsun sadece.
Öyle biraz dikkatli ol.
Çıkamadın mı? Çıkabilirsin Masal. Evet, çıkabilirsin. Evet, değil tabii.
Ayağım.
Bak öyle, aa, yok düşmez, dikkatli yapacaksın.
Evet, dikkatli daha geçti.
Hep demirlere basarsan bir şey olmaz.
Hadi biz de binelim.
Hadi aşkım.
Sana güveniyorum daha da.
Oo, bak abimiz ne diyor ama sana güveniyorum diyor. Hadi ben de güveniyorum sana.
Var ne gol yaptı.
Çok güzeldi. Hadi ama böyle olmaz ki. Oradan çıkamayacak mısın sen? Çıkabilirsin bence. Devam et. Dikkatli basarsan hiçbir şey olmaz.
O güneş
Değil. Bu sağlam.
güneşi var mı?
Evet.
Biraz
Evet. Onlar birazcık kırık. Onlar sağlam değil. Onlardan kaymayın. Şu pembeden de kaymayın. Evet. Pembeden de kayma, tamam mı Emirhan?
bu
O çok tehlikeli senin için. Sen ona binemezsin. O büyük. Evet. O büyük çocuklar için. Evet. Büyükler için.
Ben gel, gel
Evet. O kadar olursan ancak. Bak bu abiler kadar olduğun zaman. Heh.
Abi!
Aferin Masal ama iki tane de pes ediyorsun. Olmuyor böyle.
Sen de sana geliyor musun? Ben
Tabii. Hadi.
mavi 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 abi söylemini de alalım. Burada
Evet arkadaşlar tırmanıyor.
Abi başkaları gelip
Evet bak onlar yapabiliyor. Çünkü bak senden küçükler ama beceriyorlar. Sen de yapabilirsin. Yap bakalım, yavaş yavaş çık. Dikkatli ol ama sadece hep demirlere basarsan hiçbir şey olmaz. Çıkmayacaksın mı? Sarı kaydıraktan çık o zaman, ters olarak çık. He? Tamam. Emirhancığım öpücük at, bay bay yap.
Baba.
Masal sen de bay bay yap aşkım. Aferin.